Erkin çok ilginç konulara değindi kuşkusuz. Ee, ben de şimdi böyle birdenbire bir flashback, bir geri dönüş yaptım. Esasında e, bir yerlerden bir yerlere geldik. Geldik ama biraz galiba hakikaten e, mehterane adımlarla geldik. Bunu bilhassa söylüyorum, mehterane. Altını çizerek söylüyorum. Çünkü yetmişli yılların başıydı. Sevgili Barış Manço, e, yanılmıyorsam ya Hey Koca Topçu ya o ya da Genç Osman adlı bir parça gerçekleştirmişti. Ve arkasında o dönem çalan grubunu mehter takımı kıyafetiyle sahneye çıkardığı için dönemin önemli magazin gazetelerinden biri bu ne alçaklık, bu ne küstahlık, bu ne nabekarlık, bu ne zındıklık diye manşet atmıştı. Ve ee, oysaki daha sonra milletçe idrak etmek zorunda kaldığımız münasebetsiz bir Eylül gününü takip eden günlerde bazı hanımefendi sanatçıların Türk bayrağından elbiseler giyip sahneye çıkıp şarkı söylediklerine tanık olduk. Demek ki ee, bir şeyler değişiyor Erkin, <laughs> Erkin ama nereye doğru değişiyor, nasıl değişiyor ee, ve sevgili Garo'nun ve diğer bir sürü dostumun burada altını e, kırmızı kalemle çizerek söylediğine katılmamak mümkün değil. Nedir hakikaten devlet sanatçılığı ve ben burada benden bu işi çok daha iyi bilen bir takım politikacı, politika bilimciler olduğuna inanıyorum. Acaba yıkılmış Sovyetler Birliği'nin dışında başka hangi ülkede devlet sanatçılığı kavramı vardır? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Türk Türk rock'ının e, üç devi e, dedik. Erkin Koray, Cem Karaca, Barış Manço. E, siyasi tahlillerde bulundunuz. Sonra müziğin yolculuğu üzerine işte bin dokuz yüz seksenlere gönderme yaptınız. Ben hemen e, üçüncü deve sormak istiyorum. Bu e, bin dokuz yüz ellilerden sonraki yolculuk içerisinde müzikteki yozlaşmaların siyasetle ve o e, elli, altmış, yetmiş, seksen onlarla bağlantıları oldu mu diye. Sevgili Barış Manço, mikrofon sizde.
Cumhuriyet'ten sonra, tabii ki ben o ilk yirmi beş otuz sene geçiyorum, ellilerden sonra aslında ilginç e, gelişmeler oluyor Türkiye'de. elliler bizim işte bir anlamda çok partili iktidarlar dönemine geçmiş, yani çok partili demokrasi yıllarına geçtiğimiz dönem. İşte o yıllarda türkülerimiz e, yavaş yavaş hatırlanmaya başlıyor benim bildiğim kadarıyla. Çünkü biraz evvel söylediler Sayın e, Sarızan hocamızın çalışmaları kırklı yıllardır zaten. kırklarda hazırlayarak türküleri baştan gündeme getiriyorlar. Ancak burada bakın ilginç bir e, olay var. Ben şimdi size dört beş tane tarih vereceğim ve bir takım e, ilginç noktalar koyacağım. elli, altmış, yetmiş, seksen ve doksanlı yıllardan birer tarih vereceğim. Bunlar hangisi? yirmi yedi Mayıs. Efendim, Devam edebilirim, evet. E, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış gibi bir tarih vereceğim. bin dokuz yüz yetmişler birden on iki Mart gibi bir tarih vereceğim. bin dokuz yüz seksenden on iki Eylül diye bir tarih daha vereceğim. doksanlardan genel bir tarih vereceğim. O Türkiye'nin büyük değişim yıllarıdır, çok kanal geçmiş. Ve doksan sekizde de gece açarken ben doksan sekizde yirmi sekiz Şubat'ta bir tarih daha vereceğim. Şimdi bu tarihleri bir kenara koyarsanız, tekrarlamaya gerek yok. Bize bildiği tarihlerdir bunlar. İlginçtir, Türkiye'de halkın beğenisine sunulan müzik türleriyle bu tarihler arasında çok ilginç, çok tuhaf parametreler var. Bu parametreleri çizerseniz ve bu tarihleri yerleştirirseniz çok tuhaf sonuçlar ortaya çıkıyor. Ben dilerim ki artık yani iki bin yıllara girerken ve önümüzdeki sene Osmanlı Devleti'nin yedi yüzüncü yılını kullanmaya çalışırken bir üniversitemiz ya da en azından bir fakültemiz bu konu üzerine bir eğilsin ve bu e, büyük, ciddi, radikal ve sert değişimlerin yaşandığı tarihlerde ve onu takip eden günlerde niye Türkiye'nin beğenisine sunulan müzik türlerinde bir takım farklar ortaya çıkmış? Daha doğrusu bu hangi dinamikler bu müzikleri gündeme getirmiş? Şimdi tarihleri verdim. Bir de tabii müzik türlerinden bahsetmek gerekiyor. Ee, elliler bahsetmiştim. Türklerin, Türklerin ilk kez doğru dürüst gündeme geldiği yıllar da doğrudur e, Sayın Muzaffer Sarısözen hocamızın çalışmaları. E, benim yaşım gereği ben o zamanlar yedi yaşındaydım ve müzikten anlıyordum. E, Muzaffer Akgün'ü gayet iyi hatırlıyorum o yıllardan. Tabii burada vereceğim örnekler sahne sanatçılarıdır. Çünkü ben İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm. Sonuçta e, e, Sayın hocamın dediği gibi biz biraz öbür kültürdeniz. altmışlarda birdenbire buna tepki olarak daha sonra aranjman adı altı, adına e, alacak olan bir başka müzik türü gelişti. yetmişlerde bizim de içinde bulunduğumuz sonra nedense adına Anadolu Pop denen bir başka müzik türü alternatif olarak gelişti. seksenlerde daha sonra Arabesk olarak e, söylenen arabeskçiler geldiler. doksanları saymıyorum, o çok kanallardan dolayı ülkemizde, yani tekrar tekrar söylüyorum, ben şu an size sahne, televizyon ve radyodaki müzikten bahsediyorum. doksanlarda çok kanaldan sonra biraz da sizin ihtiyaçlarınız dolayısıyla başka bir müzik türüne yönelildi. Ona da nedense efendim bilemiyorum, işte yine pop dendi. Çok cıvıl cıvıl, çok kıpır kıpır, sonra çok vıcık vıcık, çok cıvık cıvık oldu onlar giderek o yıllarda. Ama doksan sekize geldik ve siz tarih de verdiniz. Ben de tarihi daha da netleştiriyorum. yirmi sekiz Şubat gibi ilginç bir tarih daha da var. Bir de bir türkü gündeme geldi. Ben diyorum ki bu konu üzerine biraz duralım, biraz düşünelim. Benim çok hoşuma gidiyor bu parametreler.
Siz, hayır, siz, şimdi siz düşünmüşsünüzdür mutlaka da biraz açın yani niye?
Ben tabii, ben bunların hepsini bin dokuz yüz doksan dokuzda gayet uzun uzun anlatacağım e, Sayın Ali Koca. Büyük bir belgesel hazırlıyorum ben bununla ilgili. Çıkacak, az kaldı, çok az kaldı. İnşallah hep beraber ekranda izleyeceğiz. Çünkü bu parametreler çok ilginç. Halkımızın beğenisine sunulan, empoze edilen müzik türleri ve o dönemde ülkemizin yaşadığı, o dönemlerde yaşadığı ilginç e, gelişmeler, yumuşak, sert, yarı sert e, tutumlar, tavırlar, ifadeler, okşamalar falan filan gibi.
Peki.
Ben
Barış Manço'ya çok teşekkürler. Sevgili seyirciler.
Ekranlara sanıyorum yansımadı ama e, Barış Manço'nun beş hafta önce e, bu sözleri yayınlanırken çok ilginç bir e, olay oldu burada. Hepimizi çok şaşırttı ve çok heyecanlandırdı, çok duygulandırdı, adeta ürpertti. Konuşmanın bir yerinde e, bazı genç arkadaşlarımız kalkıyorlardı. Stüdyoda bir hareketlilik oldu, oturun dedik. O sırada e, bir gürültü oldu filan ve Barış Manço'nun e, konuşmasında da o sırada durduğu görüldü. E, burası yatıştı ve Barış Manço devam edebilir miyim dedi. Hala onun şaşkınlığı içerisindeyiz, etkisi içerisindeyiz. Galiba o burada. Galiba o burada. Bu yolculukta Kurtalan Ekspres'te biz binelim Kurtalan Ekspres'ine ve yolculuğumuza devam edelim. Bahadır Bey, Celal Bey, hanginiz başlamak istersiniz? Buyurun. Mikrofonu, önce mikrofon. Evet. Buyurun Bahadır Bey.
Ben Barış abiden çok şey öğrendim. Tabii buradaki çok arkadaşımın da öğrendiği gibi. Bugün tek bir şeyi daha öğrendim. O dikkatimi çekti. Türkiye'de çok uzun yıllardır görmeye alıştığımız bir kargaşa, bir savaş vardı hep. Bugün o savaş yoktu. Bugün polisler yoktu. Bugün yüz binler sokaktaydı. Bugün korumalar yoktu. Hiçbir şey yoktu. Ama hiçbir şey yoktu. İnsanların da birbirleri arasında yaptığı bir şey yoktu. Türbanlısı da vardı, küpelisi de vardı, açığı da vardı, kapalısı da vardı. Demek ki bir şeyler bu Türkiye'de olabiliyormuş, olabileceğini gösterdi. Bundan sonra bunu izleyebilmek bizim elimizde. Ümit ediyorum ki izleriz. Bugün bizim için bir ders olur. Bugünü onun nezdinde yaşatırız. Kavgayı, dövüşü keseriz. İsmi gibi olan barışı yaşatırız. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Celal Güvenç.
Ben Tamer Şahin.
Pardon, Celal Bey dedi mikrofon daha. Pek, peki. Nasıl isterseniz.
Özür dilerim. Ee, Barış Bey'le son günlerimizde ileteceğim. Her şey konuşuldu. Tekrar televizyon programımız başladığında şöyle bir düşüncesi vardı. Çocuklara her şeyi verdim. Gençliğe bir şey vermek istiyorum. Ne olur pahasına olursa olsun. Bu benim isteğim. Belki son vasiyetiydi benim için. Gençlerimiz polislere bir selam eksik etmesinler. Köprüde olsun, okula girerken olsun, çıkarken olsun, polise bir merhaba diye teşekkür ediyorum.
O herkese merhabasını esirgemez.